Sen de al.
Başkanım, kütüphaneye en çok yakışacak Uğur Mumcu serisidir. Şöyle Terörsüz Özgürlük. Uğur Mumcu'nun en çok ses getiren ve bugüne ışık tutan kitabı Rabıta'dır.
Önce bugünleri yazmış.
Evet, bu seriyi kütüphanemize hediye etmiş olduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerli başkanımıza da. Burada hem ziyaretçilerimize hem çocuklara hem de bugünleri 40 yıl önce, 35 yıl önce yazan aydınımızdan öğrenmeleri açısından çok değerli. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olun. Efendim, kütüphanelerimizde çok değerli kitaplarımız var elbette. Uğur Mumcu kitapları da benim için çok önemliydi. Yıllardır sakladığım ve Osmangazi Belediyesi'nin kütüphanelerinde gençlerimizin, çocuklarımızın da yararlanabilmesi için bu kitapları kütüphaneye hediye etmiş oldum. Bursalıları da yine kütüphanelerimize katkıda bulunmaya davet ediyorum bir yandan.